Gülümseten Marifetler kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videolarımın altındaki kırmızı yazılı abone ol yazısına tıklayarak kanalıma abone olabilir ve örgülerimi, videolarımı her zaman takipte kalabilirsiniz. Zil kısmına da dokunarak, yani aktif hale getirerek her örgü videosu paylaşımımda mutlaka sizlere bildirim gelmesini sağlamış olursunuz. Bugünkü örgü anlatımında ise yine iki şişle yapılan çok güzel, çok şık bir patik modeli yapımını sizlerle paylaşacağım. Bakın böyle tabanı dikişsiz, topuk kısmı böyle boncuklu, ajurlu, çok güzel çeyizlik bir patik modeli yapımını anlatacağım. Daha önce bu modelimizi iki renkle bot patik şeklinde yapmıştım ve tabanı dikişliydi. Bu sefer biraz daha değiştirerek tek renkle yaptım. Boncuk da koyarak tabanını dikişsiz bir şekilde sizler için hazırladım. İnşallah beğenirsiniz ve bu modeli de hep birlikte yapmış oluruz. Bir önceki modelimde böyle bot şeklinde yapmıştım. Pembe ve krem renkle yapmıştım. Belki hatırlarsınız. Şimdi modelimiz için gerekli malzemelerimiz: tek renk patiklik ip kullandım. Yeşil bir renk. Tığ kullandım. Böyle ipime uygun bir tığ kullandım. Kenar oyası yapmak için böyle inci boncuklar kullandım. Bu inci boncuklarımızı örgüye başlamadan önce ipime geçirdim. Birazdan sizlerle birlikte beraber geçireceğiz ipimize. Ve üç milimetre şöyle misinalı şiş kullandım. Bakın şişimde örgüm. Ör, bu patiğimizi ben otuz sekiz ve otuz dokuz ayak numarası için sayılarını uyumlu yaptım. Diğer ayak numaraları için ise başlangıç ilmek sayısını iki eksik iki fazla yapabilirsiniz. Toplam ben elli dokuz ilmekle başladım. Sizler ayak numarasına göre ilmek sayısını ayarlayabilirsiniz. Şimdi modelimizin yapımına hep birlikte geçelim. Evet, patiğimiz için toplam altmış dört tane boncuk kullandım. Ben şimdi boncuklarımızı ipimize nasıl geçiriyoruz onu sizlerle paylaşacağım. Çünkü çok soruluyor hem Instagram'da hem de YouTube kanalımda. Ayrı bir video çekmiştim ama bu videomda patiğimi örerken çekmek istedim. Kesip Instagram'a atacağım zaten. YouTube'da da aynı şekilde yayınlayacağım. Şimdi şöyle iplerimiz var bakın. Böyle boncuğumuz bu şekilde. Böyle dizge şeklinde satılıyor bunlar. Şöyle iplerimiz var bakın şöyle. Bazen bu ipleri böyle çektiğinizde geliyor ama benimki biraz oraya düğümlenmiş, iyice gelmiyor. Şöyle ipimizi kestik bakın. Kestikten sonra şöyle bu yeşil ipliğimizi şöyle bir düğümleyelim.
Kısa olduğu için tam gösteremedim. Bakın böyle yeşil ipimi beyaz ipimle bağladım. Sonrasında şöyle boncuklarımı geçiriyorum. Bakın böyle geçiyorlar. Şöyle tekrar. Bakın böyle bu şekilde geçirdim. Biraz daha geçireyim. Sonra ben boncuklarımı sayacağım. Fazla geçirmek istemiyorum. Yeterli miktarda geçireyim. Bakın böyle çektiğimizde böyle boncuklarımız gidiyorlar. Şimdi ben boncuklarımı sayayım. Evet, boncuklarımı geçirdim. Ben fazla bile geçirmişim. Şimdi daha fazla devam etmeyeceğim. Bakın böyle ipimiz buraya bağlamıştık. Bunu böyle çıkardım. Uç kısmını şöyle düğümleyelim. Sonrasında boncuklarımızı tekrar kullanacağız. İpimizden çıkmasın. Bu şekilde bakın boncuklarımızı kolaylıkla geçirmiş olduk. Şimdi modelimizi örmeye başlayalım. Evet, ipimi boynuma attım. Ben ipimi boynuma atarak örüyorum. Şişimi aldım. Öncelikle ilmek atarak başlıyoruz. Bu şekilde ilmeklerimizi atalım. Toplam elli dokuz adet ilmeğimizi şişimize atalım. Evet, elli dokuz adet ilmeğimi şişime attım. Şimdi örmeye başlıyorum. İpim burada. Burası örgümün ters yüzü olarak kabul ediyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğerlerini örerek alıyorum. Bakın ilmeğimi şişime aldım. İpi üzerine attım. İlmeğin içinden çıkarttım. İlmeği şişime aldım. İpi üzerine attım. İlmeğin içinden çıkarttım. Ben ters örgüyü bu şekilde örüyorum. Son bir ilmek kalana kadar bu şekilde ilmeklerimizi ters olarak örelim. Evet, son bir ilmek kalana kadar ördüm. En son ilmeği her zaman düz olarak örüyorum. En son ilmeği düz ördüm. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim. Bakın burası örgümün düz tarafı, yani ön yüzü. Bakın böyle çizgi çizgi iplerimiz daha düzgün duruyor. İlk ilmeği her zaman örmeden alıyorum. En son ilmeği düz olarak örüyorum. Şimdi burada da yine ilmeklerimi aynı şekilde ters olarak örüyorum. İlmeği şişime aldım, ipi üzerine attım, ilmeğin içinden çıkarttım. Bu şekilde örelim. İlmekleri önde ve arkada ters olarak örelim. Bakın bir diş haroşa sırası oluşturdum. Böyle bir diş haroşa sırası daha yapalım. Toplam iki diş haroşa sırası oluşturalım.
Evet, iki diş haroşa sırasını bakın bu şekilde ördüm. Şimdi burada boncuk koymaya başlayacağız. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir diğerini ördüm. Üçüncüyü örerken boncuğumu koydum. İlmeğimi ördüm. Bir tane boncuksuz ördüm. Bir tane bakın böyle boncuğumu koyarak ördüm. Bir tane boncuksuz, bir tane boncuğumu koyarak ördüm. Bir tane boncuksuz ördüm. Bu şekilde bir boncuk koyarak bir boncuksuz örelim. Sıra sonuna kadar gidelim. Evet, üçüncü diş haroşa sırasında böyle boncuklarımı koyarak ördüm. Şimdi iki diş haroşa sırası daha örelim boncuksuz bir şekilde. Evet, bakın böyle boncuktan sonra iki diş haroşa sırası daha ördük. Toplamda beş diş haroşa sırası ördük. Şimdi modelimizi kurmaya başlayacağız. yirmi yedi tane ilmeğimizi şişimize örerek alalım. Evet, yirmi yedi tane ilmeğimi ördüm. Şöyle sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi. yirmi yedi tane ilmeğimi ördüm. yirmi sekizinciyi örerken bir adet boncuk koydum. yirmi sekizinci ilmeğimi ördüm. yirmi dokuzuncu ilmeğimi ördüm yine ters olarak ve şişime bir doladım. Ve bu ilmeğimi düz olarak ördüm. Şişime bir doladım. Sıradaki ilmeğimi ters olarak ördüm. Sonrasında sıradaki ilmeğime boncuk koyarak ördüm. Şuradan saydığımızda yirmi sekizinci ilmeğe boncuk koymuş olduk. Sonrasında ilmeklerimizi örerek bu şişimize geçirelim. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, örgümün arka yüzünde tekrar tüm ilmekleri ters olarak ördükten sonra yine ön yüzüne geldim. Şimdi burada yine aynı şekilde yirmi yedi tane ilmeğimi örerek şişime alıyorum. Bu şekilde boncuk koyduğumuz ilmeğimize kadar örerek ilerleyelim. Evet, ilmeklerimi ördüm yine yirmi yedi tane. Boncuk koyduğum ilmeğime geldim. Yine aynı ilmeğime boncuğumu koydum. Yanındaki bir ters ilmeğimi ördüm. Sonrasında bakın şişime bir doladığım ilmeğim bir önceki sıramda, onu örmeden bir kez daha doluyorum şişime. Hep bir ters ilmeği ördükten sonra hemen şişime ipimi doluyorum. Diğerlerini düz olarak örüyorum. Bakın iki, üç. üç tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Sonrasında şişime yine doladım ve bir ters ilmeğimi ördüm. Bir ters ilmeği ördükten sonra diğer ilmeğime boncuğumu koyuyorum.
Bu şekilde bakın. Boncuklarımızı hep aynı ilmeğe koyuyoruz. Sonrasında diğer ilmeklerimi ters olarak örerek sıramı tamamlıyorum. Yine arka kısımda da tüm ilmekleri ters olarak örelim. Ön kısma gelelim. Evet, örgümün ön yüzüne geldim. Bakın modelimiz böyle oluşmaya başladı. İki tane delikli kısmı oluşturduk. Hep artma yaptığımız ilmekler orta kısımda düz olarak öreceğiz. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın böyle. Şimdi bu sırayı da yine birlikte yapalım. Yine ilk ilmeği örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ve bu ilme, ilmekleri şişime geçiriyorum. yirmi yedi tane ilmeğimi yine geçiriyorum. Tam boncuk koyduğum ilmeğime kadar gelelim. Evet, boncuk koyduğum ilmeğime geldim. Yine boncuğumu koydum. Hep aynı ilmeğe boncuğumu koyuyorum. Boncuğumu yerleştirdim. Bir ters ilmeğimi ördüm. Bir tersi ördükten sonra şişime ipimi bir doladım ve aradaki ilmekleri düz olarak örüyorum. Aradaki ilmeklerimizi hep düz olarak öreceğiz. Şimdi bir ters ilmeğimi örmeden şişime ipimi bir doladım. Bir ters ilmeğimi ördüm. Sonrasında boncuk koyarak ördüm. İlmeğime boncuğumu koydum ve ördüm. Sonrasında geriye kalan diğer yirmi yedi tane ilmeğimi örüyorum. Evet, modelimiz bu şekilde oluştu. Toplamda bir, iki, üç tane delikli kısım oluşturduk ve üçer tane boncuk koyduk. Bakın böyle. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane delikli kısım olana kadar bu şekilde modelimizi devam ettirdim ben. Ve toplamda da yine her iki kenarda da altışar tane boncuk yerleştirmiş olacağız. Bu şekilde ilk modelimizi kuralım. Modelin devamını yapalım. Aynı şekilde ilerleyeceğiz. Evet, bakın böyle şöyle göstereyim. İlk örneğimizi tamamladık. Toplam altı tane delikli kısım oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altışar tane de boncuk koyduk kenarlarına. Şimdi şu ikinci örneğimize geçiyoruz. Evet, şöyle göstereyim. Şu ikinci örneğimizin yapımına geçiyoruz. Şöyle bakın, ortada giden bir düz ilmeğimiz var şurada. O diz, düz ilmeğimiz, o düz ilmeğimiz hep ortada düz olarak gidecek. Şöyle iki tanesini yanından iki tanesini ayırdım. Şöyle bu kadar ilmeğimizi örerek gelelim.
Evet, şimdi tekrar göstereceğim. Bakın ortada giden düz ilmeğim var. O düz ilmeğim bakın şurada tam ortada. O yine düz olarak devam edecek. İki tane ilmeğim kenarından şöyle ayırdım. Burada toplam otuz üç tane ilmeğimi ördüm. O şekilde de hesaplayabilirsiniz. otuz üç tane ilmeği ördüm. otuz dördüncüyü örerken boncuğumu koydum. Bir ters ördüm. Sonra bakın tam ortada giden ilmeğim var. Onu yine düz öreceğim. Örmeden hemen önce şişime doladım. Ortadaki düz giden ilmeğimi yine düz ördüm. Şişime bir doladım. Bir ilmeğimi ters ördüm. Bir ters ördükten sonra hemen bir boncuk koydum. Ve geri boncuğumu koyduktan sonra otuz üç tane ilmeğimi örüyorum. Evet, modelimizi tekrardan kurmuş olduk. Yine aynı şekilde aşağıdaki şekilde modelimizi yine buraya kuracağız. Arttırdığımız ilmeklerimiz ortada düz olarak ilerleyecek. Bakın şöyle. Yine altışar adet boncuğumuzu koyacağız. Yine altı tane delikli kısım olana kadar artmalarımızı yapacağız. Sonrasında tekrardan diğer modelimize geçeceğiz. Yine en ortadaki bakın düz giden ilmeğimiz düz olacak. Kenarında bir dolayacağız. Bir ters bir boncuk olacak. Yine aynı şekilde modelimizi kuracağız. Bu şekilde bir, iki, üç tane örnek yaptım ben. Bu şekilde devam edelim. Örneklerimizi tamamlayalım. Evet, modelimizi bakın üç tane modelimizi tamamladık. En sonuncuyu da bu şekilde tamamladıktan sonra şimdi tüm ilmeklerimizi hiç artma eksiltme yapmadan sadece haroşa örgü olarak öreceğiz. Arkada ve önde ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Toplam dört diş haroşa sırası örelim bu şekilde. Evet, şimdi bu şekilde modelimizi tamamladık. Bakın şöyle dört diş haroşa sırası ördüm modelimizden sonra. Şimdi taban kısmının yapımına geçeceğiz. kırk iki ilmek. Elimizde toplam doksan beş tane ilmeğimiz var. doksan beş tane ilmeğimizin on bir tanesini burada taban için ayıracağız. kırk iki ilmek bu tarafta, kırk iki ilmek bu tarafta olacak. kırk iki, on bir, kırk iki olarak ayıracağız. Şimdi kırk iki tane ilmeğimi örerek ayırdığım on bir ilmeğe kadar geleceğim. Evet, kırk iki ilmeğimi ördüm. Şimdi on bir tane ilmeğimi bakın burada örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on birinciyi örmeden on ikinci ile birlikte örüyorum. Bakın on bir ile yanındaki ilmeği birlikte alıyorum. İkisini bir ters olarak ördüm. Devam etmiyorum. Geriye döneceğim. Burada kırk bir ilmeğim kaldı. İki ilmeği birlikte ördüğüm için. Şimdi geriye döndüm. Bakın örgünün diğer yüzüne geçtim. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Diğerlerini yine ters olarak örüyorum. Yani haroşa örgü. İlmekleri arkada ve önde haroşa ters olarak örüyoruz. Yani haroşa örgüyü oluşturuyoruz. Şimdi yine burada sayalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir ile bakın yine on ikinci ilmeği, yani yanındaki ilmeği ikisini birlikte ters olarak ördüm. Şimdi burada on bir ilmek ortada, kırk bir ilmek burada, kırk bir ilmek burada. Buradaki ilmeklerimiz bakın şu yandakiler azalana kadar bu şekilde devam edeceğiz. Ortada hep on bir ilmeğimiz sabit olacak. Şimdi örgünün ön yüzünü çevirdim. Bakın ilk ilmeği yine örmeden aldım. Diğerlerini örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on birinci ilmeğim zaten belli oluyor. Bakın onlardan ayrı. on bir ile yanındakini birlikte ters olarak ördüm. Ve örgümün diğer yüzünü çeviriyorum. Yine ilk ilmeği örmeden aldım. Diğerlerini örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ile yanındakini ikisini birlikte örüyorum. Yine örgünün ön yüzüne geçiyorum. Bu şekilde buradaki ilmeklerim böyle azalarak ilerleyecek. Şimdi bu şekilde örmeye devam edelim. Evet, bakın böyle kırk iki tane ilmeğin hepsini sırasıyla ördük, bitirdik. Bakın şuralardakileri şöyle tamamını ördük geldik. Yine ortada elimizde on bir tane ilmeğimiz kalacak. Kenarlardaki ilmekleri bitirdik. Bakın şöyle oluşturduk taban kısmını. Şimdi şu kısmını oluşturacağız. Orayı yaparken de şimdi ilk ilmeği örmeden aldım. Diğerlerini örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinciyi örmeden bu şişimi aldım. Sonrasında bakın kenarları şöyle çok güzel düzgün bir şekilde oluyor. Orada şöyle iki kanadına değil, şöyle ilmeğin bakın sondaki şöyle dış taraftaki ilmeği alıyoruz. Bakın şöyle şuralarda ilmeklerimiz var. Sırayla bunları alacağız. Şimdi şu ilmeğimi aldım şişime. Örmediğim ilmeğimi de aldım. İkisini birlikte ördüm ve örgümü çevirdim. Yine ilk ilmeği örmeden aldım. Diğerlerini örerek ilerliyorum. Son ilmeği, on birinci ilmeği örmeden aldım. Bakın yine buradan dış kısımdaki şu ilmeğimi aldım. İkisini birlikte ördüm. Bu kısmını da bu şekilde yapacağız. Hep şu dış kısımdaki ilmeklerimizi alarak böyle birer birer şu kısma kadar hepsini bitirerek gelelim. Evet, patiğimizin bakın şu kısımlarında iki tarafında da birer ilmek kalasıya dek aynı şekilde ördüm. Şimdi yine ilk ilmeği örmeden aldım. Devam ediyorum. En sonuncu ilmekleri birlikte öreceğiz. Hem de patiğimizin örgüsünü bitirmiş olacağız. Yani ilmeklerimizi kapatacağız. Son ilmeği böyle aldım. Bakın şöyle şurada ilmeğimiz, onu da böyle aldım ve bu kısmını bitirmiş oldum. Şimdi böyle ilmekleri iki iki alarak öreceğiz. Böyle iki ilmeği birlikte alarak örüyorum. İlmeği diğer şişe aldım. İki ilmeği birlikte ördüm. İlmeği diğer şişe aldım. İki ilmeği birlikte ördüm. İlmeği diğer şişe aldım. Böyle ilmeklerimi kapatarak gidiyorum. İki ilmeği birlikte ördüm. İlmeği diğer şişe aldım. Bakın böyle iki ilmeği birlikte ördüm. Burada da şu en sonuncu ilmeğimi aldım. İki ilmeği birlikte ördüm. Burada kenar oyası yapmak istemezseniz bu ilmeği de iki defa örüp orada ipimizi kesebiliriz. Ben burada kenar oyası yapacağım için şimdi tığımı alıyorum. Evet, son ilmeğimizi tığımıza aldık. Kenar oyası yapacağımız için böyle üç zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. Aynı yere battım. Bakın böyle üç tane ikili trabzan yapmış oldum zincirimle birlikte. Sonrasında bir, iki, üç, dört. Dördüncü ilmeğe battım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere tekrar batıyorum.
iki adet ikili trabzan yaptım. Sonrasında bir, iki, üç, dördüncüye tekrar battım. üç zincir çektim. Bu kenar oyasını istediğiniz aralıkta yapabilirsiniz. Ben biraz aralıkları geniş tutuyorum. Çünkü şu ağız kısmını biraz toparlamak için. Bakın böyle üç tane oldular. Sonrasında bir, iki, üç şöyle tam dördüncüye battım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere iki tane ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında bir, iki, üç şöyle tam dördüncü ilmeğe sık iğne olarak battım. üç zincir çektim. Bu şekilde iki tane ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç, dördüncüye battım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere iki adet ikili trabzan yaptım. Sonrasında bir, iki, üç, dördüncüye battım. Bu şekilde yaparak devam edelim. Evet, kenar oyasını da bitirdim. Bakın modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Umarım sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte yapmış oluruz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.